Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine muazzam bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün, evet, bu arada internetim yok. Evet, neyse. Önemli değil. Bugün Miga World'da Miga World'daki size kıyafetlerimi vesaire işte şeylerimi nereden aldığımı göstereceğim. Yani böyle evimi baştan yaratacağım. Miga World'a girelim. Burada e, tabletimden yani şey yaptım. Miga World'da başlamadım. Şöyle sesini kısalım. Durun. Miga World'da başlamadım. Yani anlayacağınız. Bazen Miga World böyle durduruldu diyor. Böyle olmadı falan diyor. Ama evet. Girelim şöyle sesimizi kısalım. Hı. Şeyde başlamak istedim. Miga World'da başlamak istemedim. Böyle evimin dekor eh, söyleme. Dekorunu değiştireceğim. Evet, bu arada yarın ya da bugün iki video atacağım zaten. Ops, pardon. Bugün iki video atacağım zaten. Bugün çok güzel video atacağım. yirmi dört saatlik bir video. Ben size söyleyeyim, yirmi dört saat boyunca bir yerde kalma videosu, bir markette kalma videosu. Bu arada size üzücü bir haberim var. Gitgide normalde dokuz aboneydim. Aa, ne olmuş bana? Normalde dokuz aboneydim dediğim gibi ve yedi aboneye düşmüşüm. Artık yani sıkıcı mı buluyorsunuz anlamadım. Neyse. İnternet hala yok. Neyse. Şu çanta. Böyle şunları da koyalım. Şimdi e, evimin dekorunu eh, söylemiyorum. Dekorunu baştan yapacağım. Evet. <laughs> Hadi bakalım yapmaya başlayalım. Buralara hiç karışmayacağım. Buralarda kıyafet bölümüne, bölümüme de karışmayacağım. Kedilerime, köpeklerime de karışmayacağım çünkü zaten öyle.
Şimdi ben bir şey alacağım böyle. E, neyse. Onu sonra almaya ben. Ops, pardon. Yine pardon. E, şunları şuraya yerleştireceğim. Bence mantıklı. Şu saatimi takayım. Zaten hep takıyorum. <laughs> Evet. Buraya böyle bakım malzemelerimi yerleştirmeyi düşünüyorum. Evet. Şöyle. Ya da bunları da buraya koyalım. Çok sade duruyor. Bunu da buraya. Evet. Şöyle şunları getirelim. Bence arkadaşlar kurabiyelerim pardon. Kurabiyelerim. Şimdi bence karakterimizi koyalım. Şu karakterimizin her şeyini çıkartalım. Şöyle. Çünkü gerçekten karakterim benim işimi bozuyor. Evet. Şimdi şu şarkıyı da şöyle kısalım. Şimdi kurabiye edelim. Artık işimize konsantre olabiliriz. Şöyle şimdi çiçekleri odama taşımak istiyorum. Yani bazı çiçekleri şöyle mesela şu şurada kalabilir. Çünkü gerçekten odam süslü olması gerekirken gidiyor koridor süslü oluyor. Başka bir yerler süslü oluyor yani. Odam süslü olmuyor.
Evet. Şimdi e, şunu şuraya koyacağım. Bunlar üçü şurada kalsın. Bence güzel durdu. Yani bana göre. E, şimdi e, şunu şöyle yerleştireyim. Evet. E, seni mesela. E, seni. Sen lüf burada dur. Şöyle. Ya da şöyle yapalım. Şuradan çıkalım. Bir tane kutu alalım. Böyle bakım malzemelerimi. Yani banyodaki malzemelerimi oraya koyalım. O zaman gidelim. Hemen şöyle Bodrum'da benim bir tane bildiğim bir kutu var. Şöyle kapanıyor, açılıyor. Böyle bir, bir tane kutu vardı. Beyaz böyle sandık gibi. Şimdi oraya gideceğiz. Evet kurabiyelerim. Evet geldik. Hmm, tıttırı, tıttırı, tıttırı. Evet. Şöyle şunu alacağız. Buna şunu mu taksak? Şunu mu taksak? Bence sana bunu takalım. Bu yok işte. Evet şurada bir kutu var. Şurada şöyle. Şöyle. Karakter. Karakterim ne, ne verelim? Buradan alabileceğiniz çok şey var. Kaplar. Ee, mesela şunu da alalım. Ya, alabileceğiniz dediğim gibi çok şey var burada. Ama yani bilmiyorum. Ben pek şey yapmıyorum. Ops. Tamam. Şimdi buradan da gidelim. Ee, evimize gideceğiz. Sonra işte böyle marketten bir şeyler almam herhalde. <gasps> Marketten bir dakika onları alacaktım ya. Bu aklımdan çıkıp çıkıp duruyor. Bir dakika. Gözüm acıyor ya. Hmm. Geldik. Sen şurada dur, sen de şurada dur. İşte. Tamam. Şimdi önce karakterim sen git. Şimdi önce şöyle seni şuraya koyalım. Ya da sen şurada mı dursun? Bence de. Evet, evet. İşte şunları. Diş macunum şurada kalsın. Hayır, oraya değil. Neyse. Seni de koyalım. Mesela seni, seni, seni. Havlularım. Havlularım şurada kalsın. Şurada. Hı. Seni şöyle şuraya koyalım. Nereye koysak, nereye koysak, nereye koysak. Sen şurada dur. Seni şöyle koyalım.
Ben şurada şöyle dur. Şurada şöyle. Sen kapalı. Şimdi bakın. E, hileli yükleseydim buraya böyle çalışma odası masası gibi bir şey yapardım mümkünse. Evet şöyle. Şuraya. Evet, daha eşya almaya çok gideceğim. Çünkü gerçekten eşyalarım baya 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 az. Gidelim. Bakalım, bakalım, gidelim. Gidelim, bakalım, bakalım. Şimdi nereye gideceğiz? Nereye gitsek, nereye gitsek, nereye gitsek? Nereye, nereye, nereye? Nereye gitsek? Nereye gideceğiz? Ee, şuraya gitmeyelim. Nereye gidelim? O zaman şuraya gidelim. Şuraya. Ay bir yere girdim. Kesin kötü bir yere girdim. Kesin kötü bir yere girdim. Hmm, güzel. Şimdi buradan evet. Şöyle alışveriş şeyleri, şeyleri bulabilirsiniz yani. Evet. Ne? Bu ne? Slime. Bakın bu slime. Bir dakika. Ben bunu hiç fark etmemiştim. Slime. Evet, slime buldum. Kapıyı basalım. Ve hmm, bunlar da slime'lerin kutusu mu ne? Ya bakın. Size bir şey demek istiyorum. Al. Uf, bu ne be? <laughs> Ay çıldırdım. Şimdi, şimdi sizlere götürelim. Ne yapabiliriz ki ya? Yani hileli yüklemeyi yapacağız. Hileli yüklemeyi çok çok istiyorum ya. Hileli bakın, buralar hiç açık değil ya. Şuralar hiç açık değil. Çok üzgünüm. Gerçekten. Lütfen bana bir daha em, yapar mısınız? Yani arkadaşımız bana videosunu atacaktı. Attıysa özür dilerim. İnternet yok, bakamadım. Evet. Benim evim böyle oldu. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.